Merhaba, hoş geldiniz Pop-Up Zone'a.
Merhaba Nurgül.
Ben aslında ilk şununla başlamak istiyorum. Çünkü çok yakın zamanda bir kitap okudum. Böyle dünyanın sonunda sanat nasıl yapılır diye ve orada güzel bir şey söylüyordu aslında. Hikayeler güçlüdür ve inandığımız hikayeler günlük pratiklerimizi de şekillendirir. Şimdi siz aslında hem mimari pratik hem yazar, hani o pratiklerinizde, üretimlerinizde sizi ne heyecanlandırıyor? O kaynak nereden geliyor? Üretme kaynağı, üretme motivasyonu.
<laughs> Zor oldu bak.
Çok zor değil, çok güzel bir soru. <laughs> Burayı kesin, zor kısmını kes.
Niye kesiyorsun ya?
Yani kesmiyorum, kesmiyorum.
Kesmeyeceksin orada. Hepsi çıkacak bunların.
<laughs> Zor bir soru. Gene evet.
Hayır, nasıl ya? Yani projelerden bahsediyorsun.
Hem proje, yani aslında bu kadar farklı şeyi bir arada yapabilmenin kaynağı nedir?
Yani
Yani o neden yapıyorsunuz? Hani o heyecan nereden geliyor?
mesela şehir diyebilirim.
Güzel.
İstanbul. Yani bu büyük şehirlerdeki, herhalde diğer dünyadaki diğer metropollerde de vardır bu. Böyle bu kalabalığın birbirine sürtünerek <laughs> yarattığı enerji mi diyeyim? Aslında tabii çok hem motive edici bir şey, hem ilham kaynağı, hem enerji kaynağı, hem de insan kaynağı.
Doğru.
Yani çünkü tamam, İstanbul'un bir sürü şeyinden şikayet ediyoruz ama öyle zengin ve çeşitli bir insan kaynağı var ki burada. Hani her yaştan çok genç, her eğitimden alaylı ya da işte akademik eğitimi olan, farklı kültürlerden, dinlerden, yani belki şey zamanları, hani nasıl Osmanlı İmparatorluğu'nun bir kozmopolit bir imparatorluk olduğunu, sonra bu kozmopolit şeyin, kültürün biraz tek yönlü, tek kollu bir hale geldiğini konuşuyoruz ama bugün de başka türlü bir kozmopolit bir durum var İstanbul'da.
Ne oldu?
Yani dünyanın her yerinden, belki daha çok doğudan burada böyle bir kalabalık var. Ve bu bence burayı çok ilginç kılıyor. Yani ben çok bir sürü şikayetime rağmen yine çok mutluyum burada yaşamaktan. Ve bu mesela işin yazı, yani mimarlık dışındaki üretim kısmına çok büyük bir ilham kaynağı kesin. Tabii ki mimari projeler için de bir ilham kaynağı ama mimari projeler birazcık işverenle,
O biraz daha gerçekçi bir yerden iyi. Ha, evet.
evet, yani o biraz böyle kendi kendinize durup dururken yaptığınız bir şey değil. Onun bir işvereni var. Ama kalanı mesela bu etkinlikteki biraz önceki konuşmalar gibi Ya da işte ne bileyim festivaller, müzik, radyo programları, çok büyük bir zenginlik var burada. Bence şehir çok önemli.
Yok, çok güzel bir cevap oldu. Çünkü hep kendimi de sorguluyorum. Neden bu farklı şeylere dertleniyorum ya da üretmek keyif alıyor? Şehir bence çok insanı böyle motive eden.
Dürtüklüyor. <laughs> Yani böyle bir rahat durdurtmuyor yani.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Ve her muhtemelen şehrin başka bir şeyi var. Başka bir o Naci yani o başka bir.
Mutlaka ama insan yani kalabalığın iyi bir kalabalıksa
Evet, evet, evet,
bir sürü işbirliği oluyor. O en önemlisi de o. Yani tek başına beraber bir şey yapmak çok zevkli çünkü.
evet,
İyi kafaya uygun birilerini bulursan beraber bir şeyler yapmak çok zevkli. Hem çok yaratıcı.
evet.
Sonucunu bilemiyorsun, öğreniyorsun falan. O açıdan
Aslında tam da o birliktelikten bir şey soracağım. Çünkü aslında bu da çok güncel ve aslında birazcık da farkındalığımızın arttığı bir konu. Özellikle mimari pratiklerde daha böyle kolektif oluşumlar, bir aradalıklar görmeye başladık ve aslında o dediğiniz belki çarpışmadan o değerler çıkıyor tüm dünyada yani. İşte Meksika'daki mimarlık ekiplerinden tutun burada hani sizlerin yani dahil ettiği.
evet.
Siz şu an yeni kurulan mimari pratiklerde neyin altının çizilmesini değerli buluyorsunuz? Yani sadece bir proje üretmenin ötesinde bir dertleri olmalı mı?
Hı. Yani ben İstanbul'da tabii çok çok genç ve bence dünya çapında çok yaratıcı mimari pratikleri var.
Hı hı.
Yaratıcıyı hani mimari projelerdeki yaratıcılık anlamında söylemiyorum. Yani multidisipliner ve çok arada kalmış tasarım, arada kalmış da iyi anlamda söylüyorum.
Hı hı.
Yani tarif edilemeyen iyi tasarım ofisleri var. İyi isimler de verilebilir. Bu şey gibi hani ne öykü, öykü de olmayan, roman da olmayan böyle böyle arada kitaplar vardır. Hani işte ona deneme der geçeriz yani.
<laughs> Güzel bir, evet, evet.
Ama o aslında böyle işte anıyla karışır, geziyle karışır. Bir sürü orada bir sürü şey var, ara tür var. Bence mimarlık ofislerinde de öyle türler olmaya başladı.
O, evet, evet.
Yani iç mekan onun içine giriyor. İşte brand, marka tasarımı, araştırma giriyor.
Araştırma girenler var inanılmaz derecede.
Bir yandan akademiyle sıkı bir bağ var.
Evet, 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 evet.
İşte okullara gidiyor. Ya da biraz nasıl diyeyim, biraz işin içine aktivizm, üretici bir aktivizm ama yani üretken bir aktivizm karışıyor. Ben eğer 30 sene önceki halimde olsaydım böyle ara bir şeyde olmayı ve üretmeyi isterdim.
Güzel.
Ama o zamanlar böyle bir hayal bile yoktu yani tam olarak.
Daha böyle tek yönlü bir şeydi yani, böyle belli bir rotaydı.
Yollar, evet. Evet.
Ama şimdi o aralar beni çok heyecanlandırıyor. Öyle ofislerle de ortak bir şeyler yapmak da çok hoşumuza gidiyor. Birkaç tane fırsat oldu. Zaten mimarlık ofisi tek kendi başına bir kolektif üretim.
Doğru.
Yani biz mesela bizim ofis böyle benim ya da Mehmet'in eskiz yapıp ofisin kalanını ona ürettiği bir yer değil yani. Hep beraber üretiliyor. Tamam, bir takım hani tecrübeyle bir takım yollar, rotalar belirliyor olabiliriz ama ondan sonra ofis üretiyor bunu. O anlamda beraber üretmek çok güzel bir şey. Benim mesela yazar şeyime geçeyim, tarafımda diyeyim. En zorlandığım tarafı o oluyor yani. Çok süper yalnız bir şey yani yazarlık.
Yalnızlık mı birazcık?
Mesela o anlamda da bir şöyle bir açılım oldu. Bu İş Bankası kitabının, İş Bankası Müzesi'nin kitabını Feride ile beraber yazdık.
Oh.
Hatta Mehmet'in de tabii çok katkısı oldu. Ama Feride ile beraber kaleme aldık yani. Mesela o çok güzel bir süreçti. Hem çok öğretici, hem de birbirini yontuyorsun. Yani sen biraz onu eleştiriyorsun, o seni eleştiriyor.
Tam da o bir arada olma işte hep konuştuğumuz aslında o bir üretime geçince evet.
Evet, o çok iyi bir şey. Yani yalnız olunca çünkü hiçbir zaman kendi yaptığından emin olamıyorsun. Birisi bir şey söylese diyorsun. Kimse de bir şey söyleyemiyor tam olarak. <laughs> Yani beraber üretmek iyi bir şey.
Çok güzel bir kapanış oldu. Umarım daha bu bakış açısını daha böyle yaşadığımız örneklerle günler geçiririz diyeyim <laughs> en son.
İnşallah.